Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Squid Game'e katılacağız. Acaba ölür müyüm ya? Neyse katılalım hemen. Katıldık. İnşallah ölmem arkadaşlar. İnşallah para ödülünün sahibi ben olurum. Oyuna katılacağım şimdi. Koşun oyuna. Ya. Evet arkadaşlar. Gideceğiz. Evet durduk. Heh tamam. Arkadaşlar ağzımı hareket ettiremiyorum. Tamam şu anda hareket ettirebiliyorum. Ve durduk. Gidiyoruz. Arkadaşlar ağzımı bile hareket ettirmem lazım. Arkadaşlar koş. Yes, geçtik arkadaşlar. Bir dört arası diyelim. Next. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaç paramız oldu acaba ya, bakmadım. Neyse şuradan yatağıma mı gitsem ya? Yok yok, direkt oyuna gideceğim. Ya da biraz yiyeceğim arkadaşlar. Uyuyalım bakalım. Ha, şuradan oyuna gideyim ya. 2 kişi kalmış zaten. Tamam. Lan, hayır, hayır. Ev mi? Olamaz. Çok zor, çok zor. Ay, kıracağım, kıracağım, kıracağım. Ay, kırmak istemiyorum. Başardım, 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 başardım. Yeter. Arkadaşlar, ikinci oyunu da başarılı bir şekilde tamamladık. Üçüncü oyuna geçeceğiz. Halat çekme. Hayır. Lan lan lan. Hayır. Arasında çıkmaya çalışacağız. Anladım. Anladım. Ha, bir gitti. Ay, herkes düşsün. Arkadaşlar bu ne Yes. Bunu kazandık arkadaşlar. İnşallah birinci biz oluruz. Üçüncü oyunu da başarılı bir şekilde atlattık. Şimdi dördüncü oyuna geçeceğiz. Oo, 4400 oldu arkadaşlar. Para 4400'e çıktı. Şuradan gidelim arkadaşlar. Biz buradayız. Bakın 456 diyor. Arkadaşlar. Aha, misket oyunu. Deliye sokmaya çalışıyoruz herhalde. Evet, deliye 111 ile gelmişim. <laughs> Ha. Arkadaşlar deliye sokmaya çalışıyoruz. Ya benim de bu sıkılmadı. Neyse. Tamam. Şu anda ben öndeyim arkadaşlar. Hop, yes. Bunu kazansa bile ben kazanacağım. Zaten hiç şunu kazanamadı oldu saçma salak yerlere. Neyse arkadaşlar. 111 numara eğlendi. Arkadaşlar bitti reklam. Şuradan. Ve 5900 liramız oldu. Koş koş koş. Arkadaşlar bu kaçıncı oyundu? Evet, dördüncü oyundu arkadaşlar. Dördüncü oyunu da çok güzel bir şekilde tamamladık. Aha, ben ilk gitmem kardeşim. Biri gitsin. Kim var lan cesaretli? Biri gitti. Ay dur. Lan cesaretli kim var? Gelsenize. Oğlum ne? Oğlum cesaretli kim var? Atla lan 452. 456 atla. 452. 190 hadi atla. Hoppa. 190 çok. Gel. <laughs> Hiç kimse kazandı. Arkadaşlar kazanmadım mı ben ya? 8703 kişi. 3 kişi. 3 kişi kaldı. Kalamar oyunu yani son oyun. Yani 5. oyuna geçiyoruz. Herhalde 5 olacak. Hayır hayır hayır. Kaç kaç kaç. Allah sana. Hayır kaç, onlar birbirleriyle dövüşsün. Kaç. Mızrak, mızrak, mızrak. Aa, bıçakmış lan bu.
Lan oğlum öldüreceğim. Yes, öldürdüm. O da öbürünü öldürmüş. Arkadaşlar ben kazandım. Evet arkadaşlar. Lan 8900 liranın sahibi ben oldum. Arkadaşlar. O zaman videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. 8000 liramız oldu. 8000 lira be. Yes be. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. 8000 lirayı biz aldık ve görüşürüz. Bay bay.